Teşrik tekbirlerinin kıymetli dostlar nereden geldiğini hepimiz malumunuzca biliyoruz ki İbrahim Aleyhisselam görmüş olduğu sahih bir rüya sonucunda öncelikle İbrahim Aleyhisselam seksen altı yaşına varmış. Cenab-ı Mevla'dan salih bir evlat istediği, salih bir oğul istediği, şayet Cenab-ı Mevla kendisine bunu ikram ederse o evladı kendi yolunda kurban edeceğine dair söz vermişti. Ve nitekim Cenab-ı Mevla seksen altı yaşındayken İbrahim Aleyhisselam'a İsmail adında salih bir peygamber, neslini devam ettirecek, peygamberlik vazifesini devam ettirecek salih bir oğul ihsan etti. Cenab-ı Mevla'nın Kur'an-ı Hakim'inde de beyan ettiği üzere İsmail Aleyhisselam'ı ihsan etti. Ve kıymetli can kardeşlerim, İsmail Aleyhisselam artık akıl buluğ çağına erdiği vakit, artık büyümeye başladığı vakit Cenab-ı Mevla onun vermiş olduğu o söze mukabil vermiş olduğu sözünü hatırlattırarak İbrahim Aleyhisselam'a vermiş olduğu sözü yerine getirmesini ona hatırlattı. Ve İbrahim Aleyhisselam hepinizce malumca biliyoruz ki İsmail Aleyhisselam'ı e, annesine emrederek güzel bir şekilde süslemesini ve Allah için de kurban etmek üzere yola çıktığı zamanlarda malum şeytan aleyhillanenin gerek İbrahim Aleyhisselam'a, gerek İsmail Aleyhisselam'a, gerek Hacer validemize ne oyunlar ettiği biliyorsunuz ki ailece bir teslimiyetin timsalidir. Gerek Hacer validemiz, İsmail Aleyhisselam ve kıymetli can kardeşlerim Cenab-ı Mevla'nın e, Halilim dediği İbrahim Aleyhisselam'ın o teslimiyeti bizlere tabii ki de örnek teşkil edecek bir teslimiyet. Ve İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'e dedi ki evladım ben seni böyle böyle rüyamda böyle bir sahih rüya gördüm ve bu şekilde söz verdim, sen ne dersin? Ne dersin bu rüyaya karşılık? Ve oğlu İsmail Aleyhisselam dedi ki kurban sadece kurban kesmekten ibaret değil. Kurban sadece et dağıtmak, sosyal hikmetleri bazında sadece yardımlaşmak değil. Tamamıyla insanın nefsini, hayatını, bütün işini, varını yoğunu Cenab-ı Mevla yoluna bir kurban misali adayabilmektir. İsmail Aleyhisselam'ın da yaptığı üzere Rabbimden gelmişse baba, eğer Rabbim emretmişse sakın ha sakın geri durma. Sakın ha sakın geri durma. Emrolunduğun üzere ne ile emre emrolunmuşsan o şekilde yerine getir. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. Beni de sabredenlerden bulacaksın babacım dediği ve İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban edeceği vakit Cebrail Aleyhisselam tarafından kıymetli dostlar bir koçun getirilmesi, hatta İslam uleması tarafından şöyle anlatılır. Cebrail Aleyhisselam birinci kat semaya vardığı vakit İsmail Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam o an oğlu İsmail'i kurban edeceği o anda yetişemem diye daha kurbanı getirmeden daha gökyüzündeyken kıymetli dostlar oradan tekbir getirmeye başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. İbrahim Aleyhisselam bu sesi duyunca İsmail Aleyhisselam'ı bir an olsun kurban etmeye etmekten yani kurban etmek işini biraz durdurdu ve sesin geldiği yere döndü. Cebrail Aleyhisselam elinde bir koçla görünce La ilahe illallahu vallahu ekber dedi. İbrahim İsmail Aleyhisselam kurban edilecek İbrahim İsmail Aleyhisselam da bu manzara karşısında e, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd dedi ve bu şekilde de teşrik tekbirleri günümüze kadar İbrahim atamızın, İbrahim Aleyhisselam'ın sünneti olarak bizlere geç, gelmiş oldu. Teşrik tekbirleri ne zaman başlar? Teşrik tekbirleri kaç defa getirilir? Teşrik tekbirleri ne zaman biter? Bu soruyu tamamıyla cevaplamış olalım kıymetli dostlar. Öncelikle teşrik tekbirlerini getirmek vaciptir. Peki bu vacip ne zaman başlar? Arefe gününün, kıymetli dostlar dikkat buraya, yine bu konuda yanlış davranan, yanlış hareket eden kardeşlerimiz var. Arefe gününün sabah namazı farzından hemen sonra başlar. Yani sabah namazı farzını kıldıktan sonra gerek cemaatle kılalım, gerekse de münferit olarak kılalım. yirmi üç reka, yani yirmi üç farz namazından sonra getirilmesi vacip denilmiş kıymetli dostlar. Teşrik tekbirleri Arefe gününün sabah namazından itibaren başlar ve kıymetli can kardeşlerim ne zamana kadar? Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindi namazına kadar. İkindi namazıyla da buna dahil ederek ikindi namazından sonra da çekilir. Ondan sonra ne yapmış olur? Teşrik tekbirleri nihayete ermiş, bu şekilde tamamlamış olur. Kurban Bayramı bir, iki, üç ve dördüncü günlerinde de kıymetli dostlar ne yapacağız? Bunun hemen ardında inşallah ikindi namazına mütakip, ikindi namazının farzını kıldıktan, kıldıktan sonra da ne yapmış olacağız inşallah? Teşrik tekbirlerini getirmiş olacağız. Evet, yirmi üç farz namazı kıymetli can kardeşlerim. Evet, teşrik tekbirlerini bu şekilde inşallah ne yapmış olacağız? Bitirmiş olacağız. Evet, teşrik tekbirleri vaciptir dedik kıymetli can kardeşlerim. Yine e, ulemanın bizlere beyan etmiş olduğu üzere teşrik tekbirlerini e, Arefe gününden, yani Arefe gününün e, hemen sabah namazına mütakip, altını basa basa çizerek söylüyorum ki kıymetli can kardeşlerim, ne yapalım inşallah bununla beraber inşallah e, yanlış olmamış olsun. Herkes bu şekilde doğru bir şekilde kurban işini, kurban ibadetini yerine getirmiş olsun. Evet, kurban e, bayramında teşrik tekbirleri ne zaman başlar? Kaç kere getirilir? Ne zaman başlar? Ne zaman biter? Kıymetli can kardeşlerim, bir kez daha söylüyorum. Arefe günü sabah namazından, farzından hemen sonra teşrik tekbirleri getirilir ve bayram, Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindi namazı da dahil olmak üzere. Bakın, ikindi namazı da dahil. İkindi namazına kadar diyorlar. Öğle namazından sonra getiriyor. İkindi namazını kıldıktan sonra getirmiyor. Sıkıntı.
İkindi namazı da dahil olmak üzere farzlardan sonra kıymetli dostlar yirmi üç farza tekabül ediyor. yirmi üç farz namazına tekabül ediyor. Bu yirmi üç farz namazından sonra teşrik tekbirlerini getirmek vaciptir. Peki kaç defa getireceğiz? Kıymetli dostlar, vacip olan bir defa. Yine baktığımız zaman üç defa da getirebileceğimiz tavsiye edilmiştir. Gerek İmam-ı Azam'dan, gerek Cumhur Ulema'dan, gerekse de İmameyn'den, ama asıl olan birer defa getirmek doğru olandır. Kıymetli can kardeşlerim, en azından bir defa getirmiş olalım inşallah teşrik tekbirlerini. Evet, gelelim son soruya kıymetli can kardeşlerim. Son soruyu da inşallah paylaşmış olayım sizlerle.